Edirne çok özel bir şehir. Başlangıçta onu söylemek istiyorum. Hem tarihiyle, hem kültürüyle, hem mimari dokusuyla inanılmaz ilgi çeken bir şehir. Bir defa insanların Edirne'ye gelmesinin en baş nedeni o. Tabii bu ziyaretçiler doğrudan müzeleri de etkiliyor ve müzelerin sayısı her geçen yıl biraz daha artıyor. Edirne aslında bir müzeler şehri oldu söyleyebiliriz. Hem Kültür Müdürlüğümüze bağlı Arkeoloji, Etnografya Müzesi, belediyemize bağlı Kent Müzesi, tabyalar oldu, Balkan Savaşı'nı anlatan Balkan Tarihi Müzesi yine burası Kültür Bakanlığımıza bağlı. Ve ayrıca üniversite müzeleri var. Burası şu an kayıt yaptığımız yer bir üniversite müzesi. Sultan II. Bayezid Külliyesi Sağlık Müzesi'ndeyiz. Bu müze de çok özel bir müze. Edirne'ye gelen ziyaretçilerin en çok uğradığı, belki Selimiye'den sonra en çok gelip görmek istediği yer burası.
Bunun nedeni de şu, burası Türk tıp tarihinde, Osmanlı tıp tarihinde çok önemli yeri olan bir yer. Çünkü buranın Darüşşifası'nda akıl hastaları musiki ve su sesiyle tedavi edilmişler çok uzun yıllar boyunca. Medresesinde o dönemin hekimleri yetiştirilmiş. Zamanın eğitim ve uygulama hastanesi gibi düşünebiliriz. Ve ayrıca buranın muhteşem bir camisi var. Tek kubbeli camilerin ilk örneklerinden biri. Ayrıca imaret bölümü var. Orası da bir müze olarak düzenlendi.
Ve her zaman ziyaret ediyoruz yani. Çok güzel bir eser. Müze çok şey anlatıyor. Her geldiğimizde geliyoruz, ziyaret ediyoruz. Kardeşlerimize, arkadaşlarımıza tanıtıyoruz. İftihar ediyoruz. Atalarımızın yaptıkları bu eserler, bu çalışmalar. Bir Avrupa'nın işte akıl hastalıklarının ateşe yaktıkları bir dönemde bizim atalar onları işte tedavi etmekle uğraşıyorlardı. Bizim için bu iftihardır. Hepsini değil de Edirne'de maşallah her taraf müze. <clears throat> Vakit buldukça yani geziyoruz.
Edirne bir kere çok ciddi tarihi bir bölgeymiş. Yani bu kadarını beklemiyordum. Biz de merkezde birçok camiyi gezdik. Camilerin hepsi şahane. Yani çok değerli. Artı burası da çok güzel diye burayı da öğrendik. Bence her türlü konuyu çok güzel işlemiş Edirne. Yani çok enteresan bir şehir olduğunu gelince anladım. Keşke daha önce gelseymişim.